Yatırımım Trader sunar.
Merhabalar bu arada, hoş geldiniz haftalığa. Ne dersiniz efendim?
Memnuniyetle hoş bulduk. Evet, altın fiyatlarına baktığımız zaman inanılmaz bir süper döngüye girdi diyebiliriz. Özellikle 3000 dolar ons seviyesinden 4000 dolar ve 4000 doların aşılmasıyla hızlı bir şekilde 4370 dolara geldik. Peki ne değişti? Hiçbir şekilde düzeltmesiz altın fiyatlarına bu denli yükseliş hareketi görüyoruz. Dünyanın hemen hemen her yerinde eş anlı olarak yoğun bir altın satın alma talebi var. Bu bugüne kadar çok karşılaştığımız bir durum değildi. Yani Asya'da alındığında genellikle Batı'da satılırdı veya Avustralya'da talep oluştuğunda Avrupa'da biraz sabit giderdi. Şu an biraz çaresizlikten, biraz diğer yatırım araçlarının ciddi manada güvensizliğinden kaynaklı olarak altın fiyatlarında ciddi bir şekilde bir güven liman etkisi, bunu risk, savaş veya jeopolitik etkiye bağlamadan tamamen yatırım araçları arasında biraz daha elle tutulur ve geçmişte rüştünü ispatlamış bir yatırım varlığı olarak bugün yatırımcıların ciddi manada sığındığı bir yatırım aracı olarak karşımızda duruyor diyebilirim.
Yani o hep ezberimizde olan o güvenli liman, o algı hep devam ediyor. Böylece de devam edecek galiba, onu mu anlıyoruz? Yani bu yukarı doğru çıkış böyle devam eder mi? Nereye kadar?
Açıkçası altın fiyatlarında bu hafta bence tarihin en önemli haftası olmaya aday. Çünkü altın
Öyle mi?
fiyatlarının geçmiş hikayesine baktığımız zaman tarihte en fazla 9 hafta üst üste yükseliş hareketini gözlemliyoruz. Ve şu aşamada altın fiyatlarında bir 9 haftalık yükseliş hareketi sonrası yarın 10. haftaya başlayacağız.
Hı hı.
Burada altın fiyatlarında bir karar destek aşaması göreceğiz. Eğer altın fiyatları bu hafta dönmezse ons altında 6000 doların yolu açılır diye düşünüyorum. Fakat bu hafta olası bir düzeltme hareketi ciddi manada sert pozisyon kapatmalarıyla 3700 dolara kadar da gevşeyebilir. Dolayısıyla bu hafta volatilitenin son derece yüksek olduğu ve bir değişimin ortaya çıkacağı bir hafta olmaya aday diyebilirim.
O bakımdan kritik diyorsunuz. Yani eğer bir düşüş olmazsa bu hızlı yükselişi devam edecek. Yani veriler onu gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Yani şu an eş anlı olarak dünyanın hemen hemen her yerinde altın satın alındığını gözlemliyoruz. Bugüne kadar altın fiyatlarına baktığımız zaman ağırlıklı olarak Çin, Hindistan ve Rusya'nın özellikle son 1,5 yılda altın fiyatlarını ciddi manada taşıdığı, buna karşılık Batı'da özellikle ABD ve Avrupa'da çok fazla altının ilgi görmediğini gözlemliyorduk. Şu an gelmiş olduğumuz noktada özellikle ABD'de Fed'in üzerindeki bağımsızlık tartışmalarının ciddi manada alevlenmiş olması, ABD'de enflasyon sorunu çözülmeden Fed'in faiz indirimine gitmiş olması ve her şeyden önemlisi önümüzdeki yıllara ilişkin ABD'de yüksek enflasyon beklentisinin şimdiden yatırımcılar tarafından fiyatlandığını gözlemliyoruz ki altına dayalı yatırım fonlarında 5 yıl aradan sonra Eylül ayında bir 100 tonluk giriş gördük ki bu altın fiyatlarındaki muazzam yükselişin en önemli hikayesini oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada biraz temkinli olmakta fayda var. Açıkçası Asya piyasalarından çok olumlu sinyaller gelmiyor. Özellikle Çin'e baktığımız zaman çok uzun aylardan sonra altın fiyatlarının Avrupa'ya göre 200 dolar aşağıda iskontolu fiyatlandığını gözlemliyoruz ki bu bize şunu işaret ediyor.
Hı hı.
Asya'da talep durdu. Dolayısıyla eğer Batı'da da bir miktar soluklanma isteği ortaya çıkarsa ki bunu bu hafta göreceğiz, bu tarafta ciddi manada bir kırılma yaşayabiliriz. Ama bu yatırımcılarda kesinlikle bir düşme ve kırılmaya yol açmamalı. Çünkü altın fiyatlarının girmiş olduğu bu döngüde işler iyi gitse de kötü gitse de altın kazandırmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü özellikle doların küresel piyasadaki işlem hacminin giderek azalıyor olması ve ABD tahvillerinin de artık geçtiğimiz yıllardaki kadar ilgi görmüyor olması altını gerek merkez bankaları nezdinde gerek kurumsal
Yatırımım Trader sundu.